Dördüncü Bölüm. Hatırı sayılır iki dayak. Burayı katla. Sonra kağıdı tam kat yerinden bıçakla kes. Kağıdı bölen bıçağın yumuşak sesi. Şimdi şu kenar boyunca incecik bir çizgi halinde tutkalı sür. Böyle. Totoka'nın yanında balon yapmayı öğreniyordum. Yapıştırma işi bitince Totoka balonu tepesinden bir mandalla tutturup çamaşır ipine astı. Ancak iyice kuruduktan sonra ağzını açacağız. Anladın mı Şaşkalos? Anladım. Mutfak kapısının eşiğine oturup bir türlü kurumak bilmeyen renkli balonu izlemeye koyulduk. Totoko kaşlarını çatıp işin ustası havalarında açıklamaya başladı. Mandalin balon yapabilmek için çok tecrübeli olmak gerek. Önce iki parçalılarla başlamalısın. Onlar daha kolaydır. Totoka, ben tek başıma bir balon yaparsam ağzını sen açar mısın? Duruma bağlı. Fırsatını bulmuşken takas yapmak istiyordu. Gözü ya misketlerimdeydi ya da nasıl bu kadar büyüdüğüne kimselerin akıl erdiremediği sinema yıldızı kartı koleksiyonumda. Vay be Totoko, sırf istedin diye yerine kavga bile ediyorum. Tamam, ilk seferde bedavaya yaparım. Ama öğrenemezsen sonrakiler hep takas usulü. Kabul. O anda kendi kendime yemin etmiştim. O kadar iyi öğrenecektim ki bir daha asla balonlarıma el süremeyecekti. Böylece balon fikrini kafaya taktım. Balon illa benim balonum olacaktı. Yaptığımı Portugo'ya anlattığımda nasıl da gururlanacaktı. Şururuka balonu elimin ucunda sallanırken görünce nasıl da hayran kalacaktı. Bu fikre teslim olmuş halde ceplerimi misketlerle ve bende çifte olan kartlarla doldurdum. Sonra da sokakların dünyasına adım attım. Ucuza misket ve sinema yıldızı kartı satarak en az 2 tane paket kağıdı satın alacaktım. Gel arkadaşım gel. 5 misket 1 lira. Hepsi gıcır gıcır. Gel. Tık yoktu. 10 kart 1 lira. Bu fiyata Dona Lota'nın bakkaliyesinde bile yok. Tık yoktu. Çocukların dünyasında paralar suyunu çekmişti. Progreso sokağı boyunca turlayarak elimdekileri satmaya çalıştım. Dört nala Baron di Capanema sokağından da geçtim. Ama tık yoktu. Acaba Cindina'nın evine mi gitseydim? Kalkıp gittim ama anneannem hiç oralı olmadı. Kart da misket de almak istemiyorum. Elindekileri de satmasan iyi edersin. Yoksa yarın yine kapımı çalıp yenisini almak için para isteyeceksin. Belli ki Cindina'nın parası yoktu. Sokağa çıkınca bacaklarıma baktım. Yolların tozunu atmaktan kir içinde kalmışlardı. Alçalmaya başlayan güneşe baktım. Mucize tam o anda gerçekleşti. Zeze! Zeze! Birikinyo deli gibi koşarak yanıma geldi. Her yerde seni arıyorum. Satıyor musun? Ceplerimi karıştırarak misketleri şıkırdattım. Şuraya oturalım. Oturur oturmaz ürünlerimi yere serip beğenisine sundum. Kaça? 5 misket 1 lira. 10 kart da aynı fiyata. Pahalıymış. Tepem atmak üzereydi. Beleşçiye bak. Başkaları aynı fiyata 5 kart veya 3 misket satıyordu. Asıl pahalı olan oydu. Serdiklerimi toparlamaya yeltendim. Bekle, seçmeme izin var mı? Ne kadar param var?
300 kuruş. 200'ünü harcayabilirim. O zaman tamam, sana 6 misket ve 12 kart veririm. Uçarcasına sefalet ve açlığa daldım. Artık malum olayı hatırlayan kimse kalmamıştı. İçerideki tek müşteri Orlando Efendi'ydi. Bar tezgahına yaslanmış laflamaktaydı. Fabrikanın düdüğü çaldığında insanlar birer tek atmak için mekanı dolduracak, içeride adım atacak yer kalmayacaktı. Sizde paket kağıdı var mı? Paran var mı ki? Babanın hesabına veresiye yok artık. Hiç gücenmedim. Avucumu açıp paraları göstermekle yetindim. Sadece gül rengi ve balkabağı rengi var. Başka yok mu? Uçurtma mevsiminde hepsini alıp bitirdiniz. Hem ne fark eder ki? Rengi ne olursa olsun bütün uçurtmalar havalanıyor, değil mi? Uçurtma için değil ki. İlk balonumu yapacağım. İlk balonumun dünyanın en güzel balonu olmasını istiyorum. Vakit kaybetmemeliydim. Chico Franco'nun bakkaliyesine kadar koşarsam çok vakit kaybedecektim. Ne yapalım, onları alayım bari dedim. Artık iş ciddiye binmişti. Masanın yanına bir sandalye çekip Kral Louis'i üstüne çıkardım ki yaptıklarımı izleyebilsin. Uslu duracağına söz veriyor musun? Zeze çok zor bir şey yapacak, dedim. Büyüdüğünde sana da öğretirim. Hem de bedavaya. Hava hızla kararırken biz hala masanın başındaydık. Fabrikanın düdüğü öttü. Acele etmeliydim. Cancira tabakları masaya dizmeye başlamıştı bile. Büyüklerin başının etini yemeyelim diye ikimizin yemeğini daha erken vermeyi huy edinmişti. Zeze, Louis! Öyle bir haykırmıştı ki gören de şehrin öbür ucundayız sanacaktı. Louis'i yere indirip sen önden git, ben de birazdan geliyorum dedim. Zeze, çabuk gel, yoksa göreceksin gününü. Hemen geliyorum. Cadolos ters günündeydi. Sevgililerinden biriyle kavga etmiş olmalıydı. Ya sokağın sonundakiyle ya da başındakiyle. Aksi gibi kuruyan tutkalın tozları parmaklarıma yapışıp işimi zorlaştırmaya başlamıştı. Ablamın haykırışı giderek şiddetleniyordu. Hava öyle kararmıştı ki masanın üstünü zor görüyordum. Zeze! Olacağı buydu. Hapı yutmuştum. Öfkeyle yankılanan sesi bana kadar ulaştı. Ben senin uşağın mıyım? Çabuk gelip yemeğini ye. Salona dalıp beni kulaklarımdan yakaladı. Mutfağa kadar sürükleyip var gücüyle masaya oturttu. Derken tepeme attı. Yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim. Balonumu bitirmek istiyorum. Sıvışıp koşarak önceki yerime geçtim. Bunu görünce gözü döndü. Üstüme atılacağına masaya yaklaştı. Hayallerim yerle bir oldu. Tamamlanmamış balonum yırtılarak parçalara ayrıldı. Bununla da yetinmemiş olacak ki, öyle sersemlemiştim ki karşı koymaya bile çalışmadım. Beni kaptığı gibi salonun ortasına savurdu. Sana bir şey söylediğimde yapacaksın. İçimdeki şeytan aniden ipini kopardı. İsyanım bir kasırga gibi patladı. Her şey ufacık bir küfürle başladı. Sen nesin biliyor musun? O onun tekisin. Suratını benimkine yapıştırdı. Gözlerinden kıvılcımlar saçılıyordu. Sıkıyorsa tekrar söyle. Hecelerin üstüne basa basa tekrarladım.
O. Komodinin üstündeki deri kayışı kaptığı gibi bana acımasızca vurmaya başladı. Sırtımı döndüm ve başımı ellerimin arasına gizledim. Acım öfkemin yanında hiçti. O, o, o çocuğu! Duracağı yoktu. Her yanım alev alev yanıyordu. Tam o sırada Antonia içeri girdi. Bana vurmaktan yorulmaya başlayan ablama yardıma koştu. "Gel öldür katil karı," dedim. "İntikamımı zindan alacak." Vurdukça daha çok vuruyordu. Derken dizlerimin üstüne düşüp komodine dayandım. O, o çocuğu! Totoka beni kaldırıp omuzlarımdan tuttu. "Kapa çeneni Zeze. Ablana böyle küfredemezsin." O, o'nun teki. Katil karı. O çocuğu. Bunun üstüne Totoka yüzüme vurmaya başladı. Gözlerime, burnuma ve ağzıma. En çok da ağzıma. İmdadıma Gloria yetişti. Komşumuz Donna Rosenia'ya uğramış laflarken bağırışmaları duyunca koşup gelmişti. Salona bir kasırga gibi dalmıştı. Gloria şakaya gelmezdi. Yüzümün kan revan içinde olduğunu görünce önce Totoka'yı bir yana itti. Sonra da kendinden büyük olmasına aldırmadan Cancıra'yı sertçe iterek benden uzaklaştırdı. Yere yığılıp kalmıştım. Gözlerimi doğru düzgün açamıyor, nefes alıp vermekte zorlanıyordum. Beni odama götürdü. Ben hiç ağlamasam da Kral Louis bu eksiği kapatmak istercesine annemin odasında saklandığı yerden yeri göğü inletiyordu. Hem korkusundan hem de benim canımı yaktıkları için. Gloria sinirden köpürmüştü. "Bir gün bu çocuk elinizde kalacak. Söylemiş olayım. Kalpsiz canavarlar size." Beni yatağıma yatırdı ve her zamanki tuzlu su leğenini almak için yanımdan ayrıldı. Totoka utana sıkıla odaya girdi. Gloria onu görünce kenara itti. "Çık dışarı, ödlek seni. Ettiği küfürleri duymadın mı? Hiçbir şey yaptığı yoktu. Siz kışkırttınız. Ben dışarı çıkarken uslu uslu oturmuş balonunu yapıyordu. Kalpsizsiniz, kalpsiz. İnsan kardeşine nasıl böyle vurabilir?" Bir yandan da yüzümdeki kanı temizliyordu. Tam o sırada leğene bir diş parçası tükürdüm. Bardağı taşıran son damla bu oldu. "Yaptığını görüyor musun korkak seni? Kavga etmen gerekince korkup onu çağırıyorsun. Sıçırgan! 9 yaşındasın ama hala yatağa işiyorsun. Sidikli şilteni de her sabah çekmeceye sakladığın çişli donlarını da herkese göstereceğim." Sonra herkesi odadan çıkardı ve kapıyı kilitledi. Hava tamamen karardığı için ışığı yaktı. Gömleğimi çıkarıp vücudumdaki lekeleri ve morlukları sildi. "Acıyor mu Gum? Bu kez çok acıyor. Çok hafif sileceğim. Canım haytacım benim. Kuruması için biraz yüzüstü yatman lazım. Yoksa kıyafetine yapışıp acıtır." Ama asıl sancı suratımdaydı. Hem acıdan hem de sebepsiz yere maruz kaldığım kötülük yüzünden sancıyordu. Ben biraz durulunca yanıma uzandı ve saçımı okşamaya koyuldu.
Sen de gördün Godia. Ben hiçbir şey yapmadım. Hak ettiğimde dayak yemeye aldırmıyorum. Ama bu kez gerçekten hiçbir şey yapmadım. Ablam zorlukla yutkundu. En fenası da balonumun başına gelenler. Öyle güzel olacaktı ki. İnanmazsan Louis'e sorabilirsin. İnanıyorum. Gerçekten de güzel olacaktı. Ama zararı yok. Yarın Cindina'nın evine gider, sonra da paket kağıdı satın alırız. Sana yardım ederim. Dünyanın en güzel balonunu yaparsın. Öyle güzel olacak ki yıldızlar bile kıskanacak. Hepsi boşuna Godia. İnsan ilk balonunu bir kez yapar. Beceremezse de bir daha asla tutturamaz. Hevesini kaybeder. Bir gün, bir gün seni bu evden uzaklara götüreceğim. Nerede yaşayacağız biliyor musun? Sustu. Kesin Cindina'nın evini düşünmüştü. Ama orası da aynı cehennemdi. Derken ablam şeker portakalı fidanıma ve hayallerime doğrudan katılmaya karar verdi. Seni Tom Mix'in ya da Buck Jones'un çiftliğine götüreceğim. Orada yaşayacağız. Ama benim asıl beğendiğim Fred Thompson'ınki. O zaman oraya gideriz. Ve iyice hassaslaşarak beraberce usul usul ağlamaya başladık. 2 gün boyunca ne kadar özlem duysam da Portekizli ile buluşmaya gidemedim. Okula gitmeme bile izin vermiyorlardı. Böyle bir gaddarlığa kimsenin tanık olmasını istemiyorlardı. Eski yaşam düzenime ancak yüzümdeki şişlikler dindiğinde ve dudaklarımdaki yaralar kapandığında dönecektim. Günlerimi küçük kardeşimle beraber Minguinho'nun yanında oturarak geçiriyordum. İçimden konuşmak gelmiyordu. Her şeyden korkar olmuştum. Babam, Cancira'ya söylediğimi bir kez daha tekrarlarsam beni haşet edeceğine yemin etmişti. Nefes alıp vermeye bile korkuyordum. Elimden tek gelen şeker portakalı fidanımın küçücük gölgesine sığınmaktı. Portuga'nın bana hediye ettiği yığınla sinema yıldızı kartına bakmak ve sabırla Kral Louis'e misket oynamayı öğretmek. Henüz pek beceremese de elbet bir gün öğrenecekti. Bir yandan da büyük bir özlem duyuyordum. Portuga yokluğumu garipsemiş olmalıydı. Oturduğum yeri tam olarak bilseydi beni almaya bile gelebilirdi. Sesini duymanın eksikliğini hissediyordum. Sözcükleri yaya yaya, senli benli konuşması adeta kulağımı okşardı. Dona Cecilia Payne bana insanlarla senli benli konuşmak için fiil çekimlerini iyi bilmek gerektiğini söylemişti. Portuga'nın esmer yüzü, daima kusursuz koyu renk takım elbisesi, gömleğinin çekmeceden daha yeni çıkmış gibi daima kaskatı kolalı yakası, kareli yeleği, hatta çapa şeklindeki altın kol düğmeleri gözümde tutuyordu. Ama yakında her şey yoluna girecekti. Çocukların yaraları çabuk geçerdi. Gelecekte sürekli tekrarlayacakları evlenince geçer ifadesinden bile çabuk.
O gece babam dışarı çıkmamıştı. Evde başka kimse yoktu. Çoktan uyuyan Louis'i saymazsak tabii. Annem şehirden dönüşe geçmiş olmalıydı. İngiliz değirmeninde gece vardiyasına kaldığı dönemlerde onu sadece pazar günleri görürdük. Babamın yakınından ayrılmamaya karar verdim. Böylece hinlik peşinde koşmayacaktım. Babam sallanan sandalyeye oturur, dalgın gözlerini duvara dikerdi. Yüzü hep tıraşsız olurdu. Gömleği ise nadiren temiz. Çıkıp arkadaşlarıyla kağıt oynamaya gitmediğine göre parası yok demekti. Zavallı babacığım, annemin evi geçindirmek için çabaladığını gördükçe kahroluyor olmalıydı. Lale fabrikada iş bulmuştu bile. Bir sürü işe başvurup hepsinden daha genç bir eleman alıyoruz cevabını duymak babam için kolay değildi. Kapının eşiğine oturmuştum. Bir yandan duvardaki küçük beyaz kertenkeleleri sayıyor, bir yandan da göz ucuyla babamı izliyordum. Onu bu kadar üzgün halde bir tek o Noel'in ertesi sabahında görmüştüm. Neşelenmesi için bir şey yapmalıydım. Şarkı söylesem olur muydu? Sesimi hiç yükseltmeden bir şarkı söylersem bıkkınlığından sıyrılacağına emindim. Repertuarımı aklımdan geçirdim ve Ariovaldo Efendi'den öğrendiğim son şarkıyı hatırladım. Tango. Hayatımda duyduğum en güzel şeylerden biriydi. Alçak sesle söylemeye başladım. Bir yer isterim çırılçıplak olsun, çırılçıplak gelsin bana. Mehtap dolsun geceleyin, yarimin canım vücuduna. Zeze! Buyurun babacığım. Hemen ayağa kalktım. Herhalde babam şarkıyı çok beğenmişti ve yanına gidip söylememi isteyecekti. Nedir o söylediğin? Tekrarladım. Bir yer isterim çırılçıplak olsun. Sana kim öğretti bu şarkıyı? Gözlerine donuk bir ışıltı gelmişti. Deliriyormuş gibi bir hali vardı. Ariovaldo Efendi öğretti. Daha önce de söyledim. Bir daha onunla dolaşmanı istemiyorum. Hiç de öyle bir şey söylememişti. Şarkıcı yardımcısı olarak çalıştığımı bildiğini bile sanmıyorum. Bir daha söyle bakayım şu şarkıyı. Son moda bir tango. Bir yer isterim çırılçıplak olsun. Yüzüme şimşek gibi bir tokat indi. Bir daha söyle. Bir yer isterim çırılçıplak olsun. Bir tokat daha, ardından başka bir tane ve bir tane daha. Gözyaşları gözlerimden boşanıverdi. Hadi devam et, söyle. Bir yer isterim çırılçıplak olsun. Harap haldeydim. Yüzümü oynatmakta bile zorlanıyordum. Gözlerim açıldıkları anda yeni bir tokatın etkisiyle tekrar kapanıyorlardı. Susmalı mıydım yoksa söylediğini mi yapmalıydım anlayamıyordum. Ama acım arasında bir karar vermiştim. Yediğim son dayak olacaktı. Sonunda ölecek olsam bile yediğim son dayak bu olacaktı.
Vurmaya ara verip şarkı söylememi emretti. Söylemedim. Babama müthiş bir tiksintiyle baktım ve şöyle dedim. Katil! Öldür de kurtul! İntikamımı zindan alacak. İyice tepesi atmış olacak ki artık sallanan sandalyesinden kalktı. Kemerini çözdü. Çift tokalı kemeriydi bu ve ağzına gelen küfrü etmeye başladı. İtten başladı, domuzdan çıktı. Keresteler, babanla nasıl böyle konuşursunlar? Kemer ıslıklar çalarak muazzam bir güçle vücuduma iniyordu. Sanki kemerin 1000 tane parmağı vardı ve her biri vücudumun başka yerlerini acıtıyordu. Yere kapaklandım ve büzülüp duvarın dibine sığındım. Sahiden de beni öldürecekti. Derken Gloria'nın sesini duydum. İçeri dalmış, beni kurtarmaya çalışıyordu. Ailemizin benden başka rengi bozuk tek üyesi Gloria. Kimsenin el kaldırmadığı Gloria. Babamın elini havada yakalayarak vurmasına engel oldu. Babacım, babacım, Tanrı aşkına isterseniz bana vurun ama bu çocuğa daha fazla vurmayın. Babam kemeri masanın üstüne atıp yüzünü ovuşturdu. Hem kendisi için ağlıyordu hem de benim için. Kendimi kaybettim. Benimle dalga geçtiğini zannettim. Aşağılıyor gibi geldi. Gloria beni yerden kaldırdığı anda bayıldım. Ayıldığımda ateşler içindeydim. Anneciğim de Gloria da başucumda oturmuş bana şefkat dolu şeyler söylüyorlardı. Salondan bir sürü insanın gürültüsü geliyordu. Cindina bile çağrılmıştı. Ben acıdan kımıldayamaz haldeydim. Sonradan öğrendiğime göre doktor çağırmak isteseler de rezil olmamak için vazgeçmişlerdi. Gloria hazırladığı et suyundan getirip bana birkaç kaşık içirmeye çalıştı. Yutkunmak şöyle dursun, nefes almakta bile zorlanıyordum. Ama anneciğim ve Gloria başımdan hiç ayrılmadılar. Annem geceyi başucumda geçirdi ve ancak gün ağarırken kalkıp hazırlanmaya koyuldu. İşe gitmesi lazımdı. Veda etmek için yanıma geldiğinde boynuna sarıldım. Merak etme yavrum, yarına iyileşirsin. Anneciğim, sesimi iyice alçaltarak belki de hayata yönelik en büyük suçlamamı dile getirdim. Anneciğim, keşke hiç doğmasaymışım. Balonum gibi olsaymışım. Hüzünle başımı okşadı. İnsanlar doğacakları varsa doğarlar. Sen de dahil. Ama sen bazen azgınlığın dozunu kaçırıyorsun Zeze.